Bu kursta size kodlama bilgisine hiç ihtiyaç olmadan nasıl Messenger chatbot yaratabileceğinizi anlatacağım. Nasıl web sitesi sahibi olmak bir dönem öncenin vazgeçilmezi ise bir süre sonra da chatbot sahibi olmak vazgeçilmez olacak, hatta oldu bile. Dolayısıyla endüstriniz ne olursa olsun kendi blogunuz için ya da marketing kampanyalarınız için chatbot'un sizin verimliliğinizi arttıracağını düşünüyorum. Umarım bu kursu seversiniz. Chatbotların neden marketing stratejileri arasında yer alması gerektiğini, neden chatbot'un önemli olduğunu kısaca tartışalım isterseniz. Öncelikle biliyorsunuz yıllar önce web sitesine sahip olmak sizi rakipleriniz arasından öne çıkarıyordu. Daha sonrasında e-mail kampanyaları yapmak sizi öne çıkarıyordu. Sonra Facebook açıldı. Facebook sayfası açıp oradan pinpoint reklamlar vermek sizi competition'dan kurtarıyordu, yine öne çıkarıyordu. Şimdi devir biraz daha değişti. Artık biliyorsunuz Artificial Intelligence'ın da ilerlemesiyle birlikte çok güzel chatbot arayüzleri piyasaya sürüldü. Dolayısıyla kodlama bilgisine gerek kalmadan chatbot artık web sitesi sahipleri tarafından inşa edilebildi. Dolayısıyla bayağı da marketingçilerin artık kullandığı bir tool haline geldi. Şimdi bazı sebepler var chatbot'un popüler olmasının sebeplerinden. Şimdi öncelikle chatbotlar bir verimlilik kaybına uğramıyor biliyorsunuz. Normal bir müşteri servisinde çalışan bir insan yorulabilir. Onun verimliliği düşebilir. Hasta olabilir, işe gelmeyebilir. Hani bu noktada chatbot employer açısından, işveren açısından bayağı bir avantaj sağlıyor. Özellikle repetitive tasklar için, mesela müşteri problemlerini çözen insanları düşünün. Genelde müşteriler aynı problemle karşılaşırlar ama 1000 müşteri aynı problem, 1000 tane arama demek bu. Sonuçta işçi çalıştırırsanız siz bunun için çok çok bir maaş kaybı yaşarsınız, para kaybı yaşarsınız, hem de verimlilik kaybı yaşamış olursunuz. Bu noktada chatbot gerçekten kurtarıcı oluyor. Onun dışında bir mail üzerinden konuştuğunuz birini düşünün. Bir de WhatsApp üzerinden ya da Messenger üzerinden konuştuğunuz birini düşünün. Ortalama bir istatistik vardı. Mailden siz bir şey yazdığınızda bir gün içinde response bekliyorsunuz. Ancak mesajdan bir şey yazdığınızda bir saat içinde response bekliyorsunuz ortalama olarak. Bu da çok çok daha hızlı, fast ve engage bir communication demek. Yani çok daha verimli bir iletişim kuruyorsunuz markayla chatbot üzerinden. Hem daha hızlı oluyor hem size daha yakın bir marka konumlandırması oluyor. Yine şey gibi düşünebilirsiniz. WhatsApp'tan konuştuğunuz biriyle mi daha yakın hissedersiniz? İşiniz düşse, bir ürün alacak olsanız WhatsApp'tan mı almayı tercih edersiniz? Mail'den mi almayı tercih edersiniz? Yani dolayısıyla WhatsApp'tan veya Messenger'dan konuştuğunuz bir markada size çok daha yakın konumlanmış oluyor.
Bu da çok önemli bir sebeplerden chatbot'un popüler olmasında. Onun dışında işte high retention rates dedik. Yani yüksek bir şekilde marka konumlandırılmasının sonucu olarak müşteriyle ilişkiler güçleniyor. Bir de burada önemli olan bir data var. Burada Big Four Messaging Apps'in ivmesi Social Networking Apps'in ivmesinden daha büyük. Yani bildiğimiz üzere insanlar mesajlaşmaktan vazgeçmiyor ve artık mesajlaşmak neredeyse insan doğasının bir parçası haline geldi. Yani bu noktada chatbotlara oynamak gerçekten çok çok akılcı bir hareket olacaktır. Onun dışında son neden olarak da chatbotların indirilmesine gerek yok. Çünkü yani ilk akıllı telefonlar çıktığında insanlar "Aa, uygulamalar varmış, bunlar neymiş" falan gibi bayağı indirmeye meyillilerdi ve onlara uygulama indirtmek çok kolaydı. Ben de iOS'tan uygulama geliştiriyorum. O yüzden yakından da şahit oldum. Artık çok zorlaştı. Yani insanlar uygulama kolay kolay indirmiyor. Çünkü bu uygulamaların indirildiği zamanlarda web siteleri de mobilden çok güzel çalışmıyordu. Artık web developerlar öyle bir yazıyor ki mobilden gayet güzel, sanki mobil bir uygulamaymış gibi çalışabiliyor. Bu noktada da insanlar indirip hafıza tutmak istemiyor. Hafızada tutmak istemiyor. Chatbotların da indirilmesine gerek yok. Zaten olan uygulamalar üzerinden yürüdüğü için, herkesin telefonunda olan uygulamalar üzerinden yürüdüğü için böyle bir problemle de karşılaşmamış olacağız.